Sevgili takipçilerim merhabalar. Terazi Burcu Haftalık Yorumu yirmi sekiz Nisan dört Mayıs iki bin yirmi beş yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Sevgili Terazi, yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü haftaya Güneş, Plüton ve Mars arasındaki o sert karenin etkisi yavaş yavaş çözülerek başlıyoruz. Son birkaç haftadır özellikle aşk hayatın, çocuklarla ilgili konular veya risk aldığın işlerde yaşadığın gerginlikler artık yumuşuyor. Derin bir nefes alma zamanı geliyor. Ay, haftaya Boğa burcunda başlıyor ve senin ortaklaşa gelirler, paylaşımlar, miras gibi alanlarını aydınlatıyor. Maddi meselelerde daha derin düşünmen gereken bir süreçtesin. Balık burcundaki Satürn'ün, Boğa burcundaki Uranüs ile yaptığı uyumlu açı sayesinde iş hayatında ya da sağlıkla ilgili konularda sağlam ve kalıcı adımlar atman mümkün. Bir düzen kurmak istiyorsan tam zamanı. Ama bir yandan Kova'daki Plüton ile Akrep'teki Lilith'in yaptığı kare hafta boyunca etkili olacak. Bu da aşk hayatında ya da para konularında gizli kalmış bazı durumların patlak verebileceğini gösteriyor. Duygusal anlamda birilerine fazlaca güvenmeden önce iki kere düşün. Pazartesi günü ayrıca Boğa burcundaki Ay, Koç burcundaki Merkür'le otuz derecelik bir açı yapıyor. Ortak maddi meselelerde borç, kredi, miras gibi hızlı gelişmeler yaşanabilir ama karşına çıkan bilgileri hemen kabullenmek yerine detaylıca incelemek iyi olur. yirmi dokuz Nisan Salı günü Ay ile Uranüs Boğa burcunda kavuşuyor. Beklenmedik para gelişmeleri olabilir. Bir anda eline toplu bir para geçebilir ya da ani bir harcama çıkabilir. Neyse ki Balık burcundaki Satürn'ün altmışlık açısı bu gelişmeleri sağlam ve kalıcı bir yapıya dönüştürebileceğini işaret ediyor. Risk alırken ayağını yere sağlam bas. otuz Nisan Çarşamba günü Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Ruhun biraz özgürleşmek isteyecek. Eğitim, uzaklar, yurt dışı bağlantılı işler ya da hukuki konularda hareketlenmeler olabilir. Hayata daha geniş bir pencereden bakacaksın. bir Mayıs Perşembe günü Venüs Koç burcuna geçiyor. Yani ilişkiler, aşk ve ortaklıklar alanında yeni bir dönem başlıyor. Ancak aynı gün Ay Yengeç burcuna geçiyor ve Venüs ile kare yapıyor. Partnerinle ya da iş ortaklarınla iletişimde dikkatli olman gereken birkaç gün başlıyor. Ego savaşlarına girmemeye çalış. Üstelik Venüs ile Neptün Koç burcunda kavuşuyor. Aşkta ya da iş ortaklıklarında beklentilerini fazla büyütmemekte fayda var. Her şey göründüğü gibi olmayabilir.
O yüzden gerçekçi kalmaya çalış. iki Mayıs Cuma günü Ay Yengeç burcunda ilerlemeye devam ediyor. Kariyer ve toplum önündeki duruşun ön planda olacak. Üstlerinle veya önemli kişilerle görüşmeler yapabilirsin. Sorumluluk almaktan kaçınma. Bu hafta iş hayatında dikkat çekeceksin. üç Mayıs Cumartesi günü öğleden sonra Ay Aslan burcuna geçiyor. Bu geçişle birlikte sosyal çevren, arkadaşlarınla olan ilişkilerin canlanıyor. Arkadaş ortamlarında sürpriz gelişmeler olabilir. Ayrıca Balık burcundaki Kuzey Ay düğümü ile Koç burcundaki Şiron arasında oluşan otuz derecelik açı, ilişkilerde yaşadığın eski bir yarayı şifalandırabileceğini gösteriyor. Özellikle iş ya da para konularında biriyle anlaşmazlığın varsa, çözüm fırsatı bulabilirsin. dört Mayıs Pazar günü gece saatlerinde Ay Aslan burcunda Mars ile kavuşuyor. Enerjin çok yükselecek. Ancak aynı zamanda Plüton karşıtlığı devrede olduğu için arkadaş ortamlarında ya da sosyal medya üzerinden ani tartışmalar yaşayabilirsin. Hızlı çıkışlar yapmamaya çalış. Zaten Koç burcunda Merkürle Şiron kavuşum etkisi de başlıyor. Bu da ilişkilerinde açık ve net iletişim kurarak geçmişten gelen bir problemi tatlıya bağlama şansı veriyor. Özetle sevgili Terazi, bu hafta ilişkiler, ortaklıklar ve maddi konular ön planda olacak. Karşına çıkan fırsatları iyi değerlendirirsen sağlam ve kalıcı adımlar atabilirsin. Ancak hayalperestlikten kaçınmak ve gerçekleri göz önünde tutmak çok önemli. Özellikle hafta sonu duygularına kapılıp ani kararlar vermekten uzak durursan kazançlı çıkarsın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.